Herkese merhaba, ben Jeolojik Devirler ekibinden Berfin.
Ben de Gönül.
ODTÜ Biyoloji ve Genetik Topluluğu olarak bu yıl on altıncısını düzenlediğimiz Aykut Kence Evrim Konferansı'nda biz evrim kuramını bilim ışığında yaygınlaştırmayı ve herkese erişilebilir kılmayı amaçlıyoruz.
Evrim hakkında ülkemizde yaygın olan yanlış söylemleri aydınlatmak ve bilimsel kaynaklara erişimi artırmayı hedefliyoruz.
Bu amaçla etkinliğimizi sosyal platformlarda erişilebilir kılmak için sizlere jeolojik devirler anlattığımız videolar hazırladık.
Bu videoda Paleozoik dönemin Kambriyen, Ordovisyen ve Silüryen dönemlerini anlattık. İyi seyirler dileriz.
Günümüzden yaklaşık beş yüz kırk beş milyon yıl önce başlayıp dört yüz doksan beş milyon yıl önce sona eren Kambriyen devri Paleozoik'in ilk devridir. İngiliz jeolog Adam Sedgwick'in Galler'de incelediği istifli bölgenin eski adı Cambria olmasından dolayı bu devre Kambriyen ismi verilmiştir. Yaklaşık elli milyon yıl süren bu devirde özellikle Çin'in güneyi, Amerika, Kanada, Grönland, Sibirya'da pek çok faunaya ev sahipliği yapmıştır. Bugüne kadar tanımlanan yaklaşık yüz kırk türün en çok bolluk gösteren çift kabuklu canlısı Cumingella dowelli'dir. Kambriyen döneminde yaşam sadece denizlerle sınırlıdır. Karasal yaşantıya dair herhangi bir bilgimiz yoktur. Kabuklu canlılar ve belli başlı hayvan gruplarını simgeleyen iskeletli canlılar ilk defa bu devirde görülmüştür. Kambriyen devrinin başlangıcında belli başlı hayvan türleri ortaya çıkmış ve çeşitlenmiştir. Anatomi, morfoloji ve davranış örüntüleri bakımından incelendiğinde jeolojik olarak çok kısa sürede gerçekleşen bu evrimsel gelişmeye Kambriyen patlaması denir. Kambriyen patlamasını önemli kılan şey ise hayvan yaşantısının olağanüstü bir şekilde çeşitlenmesidir. Bu çeşitlenmenin tanımı morfolojik farklılıkların belirginleşmesidir. Kambriyen patlamasının en önemli tamamlayıcı özelliği ise gövde fosilleri verebilen, bilateral simetri gösteren filumların ilk defa bu devirde ortaya çıkmış olmasıdır. Evrimleşmiş her bir filum morfolojik olarak incelendiğinde vücut organizasyonlarının birbirinden farklı olduğu saptanmıştır. Bu dönemden önceki fosillerin yetersizliği evrim karşıtları tarafından dile getirilse de bunun nedeni bu dönemden önceki yaşayan canlıların dokularının yumuşak olması, iskelet ve kabuklarının sert olmamasından kaynaklanmaktadır. Kambriyen devrinin başlangıcından yaklaşık yirmi milyon yıl, yani dünya tarihinin yüzde sıfır nokta dördü içerisinde günümüzdeki hayvan şubelerinin neredeyse tamamı kısa bir süre içinde oluşmuştur. Görme, avlanma, çukur kazma, yüzme gibi önemli adaptasyonlar da bu dönem içinde evrimleşmiştir. Bununla birlikte avlar ile avcılar arasındaki silahlanma yarışı tetiklenmiştir. Bunu destekleyen en büyük faktör ise canlıların kabuklarının sertleşmesidir. Kambriyen patlamasının sebebi henüz net olarak açıklanmasa da bunlar deniz seviyesindeki yükselme, tortul kayaçların birikimi ve bu kayaçlardaki element ve iyonların kayaçları aşındırarak okyanuslara ulaşması ve buradaki canlılara eşi benzeri görülmemiş bir besin kaynağı sağlamaktadır. Sudaki oksijenin artışı, Hox genlerinin artışı ve tektonik hareketler gibi bazı abiyotik ve biyolojik faktörler Kambriyen patlamasına neden olmuştur. Kambriyen patlaması şüphesiz yaşam tarihindeki en önemli olaylardan biridir. Anatomi ve morfoloji çeşitliliğiyle birlikte patlarcasına artan tür çeşitliliği, günümüzdeki filumlara temel oluşturan vücut planlarının Kambriyen dönemindeki yansımalarıdır.
Kambriyen son çalışmalarla birlikte dört seriden ve on evreden oluşan bölümlere sahiptir. Her bir evrenin tipik canlıları ve çeşitlilik dönemleri bulunmaktadır. Birinci evreye Fortuniyen denir. Bu evrede en alt Kambriyen kaya tabakasını oluşturan tüp, koni şekilli, kabuklu ve diğer iskeletli canlıların çeşitlenmesi görülmektedir. Bu karakteristik fosillere topluca küçük kabuklu fosiller denir. Bu fosillerin bir kısmı dönemde yaşayan daha iri yapılı canlıların zırhlarının koruyucu kabuklarının parçalarına aittir. Bu fosillerin ait oldukları düşünülen filumlar arasında yakından da bildiğimiz Brachiopoda ve Mollusca da vardır. Bu küçük kabuklu hayvanların sonraki tabakalarda gözlemlenmemesinin sebebi olarak kitlesel bir yok oluşun yer aldığı düşünülmektedir. İkinci evrede ise bu karakteristik fosillerin ifade ettiği canlılarda çeşitlilik artış gösterir. Tüp şekilli, dikenvari, sivri uçlu fosil elementlerine rastlanır. Bu elementlerin dönemde yaşamış bazı canlıların iskeletlerine ait olan parçalar olduğu düşünülmektedir. Bu dönemde farklı iz fosillerine ve solucanların bıraktığı tüpsü şekillere de rastlanılmaktadır. Ayrıca süngerlerin de bu dönemde hızlı bir şekilde ürediği ve çeşitlendiği görülmektedir. Üçüncü evrenin başlangıcı ise ilkin bir trilobit cinsinin ilk defa görüldüğü zamandır. Bu dönemde önceki dönemlere göre iri yapılı solucanların ve diğer omurgasız canlıların deniz tabanında oyuklar açması görülmektedir. Üçüncü evrenin sonuna gelindiğinde metazoanın filum düzeyindeki kök gruplarının çoğunun ortaya çıktığı görülmektedir. sekiz yüz milyon yıl kadar önce radyal simetri canlıların süngerlerden ayrılan gruplardan meydana geldiği düşünülmektedir. Ve bu canlıların Kambriyen patlamasıyla birlikte belirgin hale geçtikleri kabul edilmektedir. Bu canlılar Ctenophora, taraklı yapısıyla oldukça belirgin bir canlıdır. Cnidaria, Kambriyen alt sınırından itibaren Cnidaria filumlarına dahil edilen canlıların fosillerine rastlanılmaktadır. Birinci evrede deniz anemonlarını andıran canlıların fosillerine rastlanılmaktadır. Günümüz deniz anaları ve mercanlarının kök gruplarını oluşturan Cnidaria çeşitlenmesi Kambriyen'in erken döneminde ortaya çıkmıştır. Bilateral ilk muhtemel omurgalı, Myllokunmingia adı verilen kıkırdaksı kafatasına sahip bir canlıdır. Kambriyen döneminde artropodlar ve lobopodlar arasında geçiş niteliği taşıyan canlılar bulunmaktadır. Opabinia bu fosillerden biridir. Anomalocaris ile akraba olduğu düşünülmektedir. Kambriyen boyunca en az dört kitlesel yok oluş yaşanmıştır. Bunlardan ilki Kambriyen'in ortasına yakın bir zaman diliminde Küresel denizler gerileme sonucu gerçekleşmiştir. Bu olayın sonucunda üç lobların en eski grupları ve birinci resif yapıcı organizmalar olan arkeosiyotitler yok oldu. Sonrasında yaşanan en az üç yok oluş, düşük toleranslı kaya tabakası tortullarını, konodontları, üç lobları ve brachiopodların tükenmesine yol açtı. Bu kitlesel yok oluşların sebebi olarak su sıcaklığındaki ani düşüş gösterilmektedir. Kambriyen'deki her toplu nesil tükenmesinden sonra kaya tabakaları nispeten basit formlu ve düşük çeşitlilikteki daha derin ve soğuk ortamdan göç eden trilobit faunaları tarafından doldurulmuştur. Orta Kambriyen'de hızla çeşitlenen trilobitler Paleozoik sonunda tamamen yok olmuşlardır.
Ordovisyen dönemi dört yüz seksen beş milyon yıl önce başlayıp dört yüz kırk dört milyon yıl önce sona ermiş ve yaklaşık olarak kırk iki milyon yıl sürmüştür. Yüksek karbondioksit seviyeleri dönemin başlarında oldukça yüksek sıcaklıklara yol açmış ve okyanuslar kırk beş santigrat dereceye kadar ulaşmıştır. Atmosferik oksijen seviyelerinin ise erken Ordovisyen devresinde yaklaşık yüzde on ikide nispeten kararlı olduğu, daha sonra neredeyse iki katına çıkarak yüzde yirmi beşe ulaştığı ve orta ile geç Ordovisyen boyunca sadece on iki milyon yıllık bir aralıkta çarpıcı bir doğrusal artış sergilediği düşünülmektedir. Oksijen seviyelerindeki bu önemli artışın kökeni Ordovisyen'e dayanan yosun hayvancıkları hariç tüm modern deniz filumlarının ortaya çıktığı Kambriyen patlamasının devamı olarak görülen Büyük Ordovisyen biyoçeşitlilik olayının tetiklediği düşünülmekle beraber, erozyon aracılığıyla gelen besin maddeleri ve yaşama geniş alanlar sunan yüksek su seviyeleri de bu çeşitliliğe neden olan olası nedenler arasında görülmektedir. Ordovisyen radyasyonu da denen Büyük Ordovisyen biyoçeşitlilik olayını tek bir olaydan ziyade tüm Ordovisyen boyunca bütün deniz organizmalarının art zamanlı olarak gerçekleşen çeşitlenmesini içeren uzun vadeli bir süreç olarak kavramamız önemli. Farklı paleocoğrafik alanlardan gelen verilerin de işaret ettiği üzere farklı yerlerde ve farklı zamanlarda ortaya çıkan bu çeşitliliğin sonucunda oluşan yeni Paleozoik faunası iki yüz otuz milyon yıl boyunca denizleri domine etmiştir. Deniz zambakları, mercanlar, deniz yıldızlarıyla onların akrabaları olan yılan yıldızları ilk olarak Ordovisyen'de karşımıza çıkan organizma örnekleridir. Halihazırda devam eden Kambriyen faunasına katkıda bulunarak zengin yeni bir trilobit faunası da ortaya çıkmıştır. Açık denizleri kolonize eden ilk canlılar arasında bulunan graptoidler ilk olarak Kambriyen döneminde görülmüşlerdi ve deniz yataklarında yaşıyorlardı. Ordovisyen döneminde bunların yerini suda serbest yüzen graptoidler aldı. Karından bacaklılar Kambriyen döneminde küçük ve nadirdi. Ordovisyen döneminde çeşitlendiler ve büyük gövdeli bir grup haline geldiler. Kafadan bacaklılar da akrabaları karından bacaklılar gibi bu dönemde çeşitlendi ve büyüdü.
Modern mürekkep balıklarının atası olarak görülen bu canlılar, Ordovisyen'de yaşamış yırtıcı gibi görülen iki hayvan grubundan biriydi. İlkel omurgalı çenesiz balıklar olan ostrakodermleri de ilk olarak Ordovisyen'de görüyoruz. Büyük kemikli plakalar ve pullardan oluşan zırhlara sahip bu canlılar, daha sonra çeneli balıkların ortaya çıkmasıyla düşüşe geçmiştir. Döneme ait kayalar, yaşamın karayı Ordovisyen'de kolonize etmeye başladığına işaret eder. Deniz ortamında evrimleşen bitkiler önce tatlı su ortamına, oradan da karaya geçmişlerdir. Evrim tarihinde önemi büyük olan bu olayı hayvanların, daha spesifik olarak eklem bacaklıların karaya çıkışı takip eder. Diğerleri bağımsız kalmaya devam ederken, bugünün güney yarımküresinde bulunan kıtalar birleşerek süper kıta Gondwana'yı oluşturmuştu. Geç Ordovisyen'in sonlarında levha hareketleri, Gondwana'nın ekvatordaki konumundan güney kutbuna doğru göç etmesine ve dolayısıyla küresel bir soğumaya sebep olmuştur. Bu soğuma, Fanerozoik üç zamanının en şiddetli buz çağını başlattı. Sahara çölündeki buzul birikintilerinden yola çıkarak meydana geldiğini anladığımız bu buzullaşmanın sonucunda dönemin başında görece yüksek olan deniz seviyeleri düşüşe geçti. Bu olay kıta sahanlıklarındaki yaşamı bir hayli güçleştirmekle kalmadı, evrim tarihinde gördüğümüz beş kitlesel yok oluşun ilkini başlattı. Deniz türlerinin yüzde seksen beşinin öldüğü geç Ordovisyen kitlesel yok oluşu iki dalga halinde yaşandı. İlk dalga deniz seviyesindeki düşüşten kaynaklanırken, ikinci dalga buzullaşma sona erdiğinde yükselen deniz seviyelerinden dolayı yaşandı. Trilobitler, dallı bacaklılar, deniz zambakları, mercanlar ve graptolitler gibi büyük hayvan grupları hayatta kalmayı başardı ancak her biri önemli üyelerini kaybetti. Yaygın trilobit aileleri ortadan kayboldu ve graptolitler tamamen yok olmanın eşiğine geldi.
Jeolojik zamanda Silüryen dönemi dört yüz kırk dört milyon yıl önce başlayıp dört yüz on dokuz milyon yıl önce sona ermiş ve Paleozoik çağın üçüncü dönemi olmuştur. bin sekiz yüz otuz beş yılında Murchison, Shropshire adı verilen kaya yığınlarını incelemiş ve bu topraklarda yaşamış Silures halkına atıfta bulunarak bu döneme Silüryen adını vermiştir. Geç Ordovisyen döneminde iklim değişikliği ve azalan deniz seviyeleri erken Silüryen döneminde deniz faunasının büyük bir bölümünün yok olmasına sebep olmuştur. Tüm deniz omurgasız ailelerinin yüzde yirmi altısı ve tüm deniz omurgasız türlerin yüzde altmışına yakını bu yok oluşta telef olmuştur. Ordovisyen neslinin tükenmesine sebep olan buzul çağından sonra Silüryen'de sıcaklıklar tekrar yükselmiştir ve Gondwana süper kıtasında bulunan buzullar erimiştir. Kıtalar yine sığ denizlerin altında kalmıştır. Nesli tükendikten sonra canlılar yeni bir adaptif döneme girmişti. Bu dönemde canlıların çeşitliliği ve yayılması için uygun koşullar oluşmuştu.
Silüryen döneminin en önemli olaylarından biri ise ökaryotik yaşamın karaya kalıcı olarak geçmesidir. Ordovisyen'de karaya çıkan yosun benzeri bitkiler bu dönemde de yaygınlaşmıştır ve ilk damarlı bitkiler ortaya çıkmıştı. Birincil damarlı bitkiler çift dallı ve yapraksızdı. En eski liken fosillerin bulunduğu bu jeolojik dönemde yosunlarla kaplı topraklarda yaşayan ilk kara hayvanları mükemmel uyum yetenekleriyle bilinen eklem bacaklılardı. Örümcekler, akrepler, böcekler, kırkayaklar ve onların, onların akrabaları bize bu kadar yabancı olan bu ortamın ilk sakinleriydi. İlk dişli omurgalı Gnathostomata bu dönemde ortaya çıktı. İlk zırhlı balık Placodermi erken Silüryen'de, ilk kemikli balık ise üst Silüryen'de ortaya çıktı. Birçok evrimsel ilklerin yaşandığı bu dönemde Kuzey Kutup Bölgesi geniş Pantanesik Okyanusu ile çevriliyken Güney Kutup Bölgesi ise Gondwana süper kıtası ile kaplıydı. Silüryen döneminde bazı canlılar küresel olarak yayıldı. Kuzey Yarımküre'de Silüryen döneminde Kuzey Kutup Okyanusu hakim olduğundan bölgesel olarak tutarlı bir iklime sahipti. Genellikle ekolojik bölgelenmeye uyan topluluklar bu dönemde denizsel bentik omurgasızlarına aitti. Silüryen topluluklarının coğrafi dağılımını tanımlamak için paleontologlar tarafından benzer modeller kullanılmıştır. Sığ kıyıya yakın sularda bu toplulukların çoğu daha güçlü ışık ve daha güçlü dalga enerjisi koşulları altında yaşama adapte ol- olurken diğerleri ise daha derin sularda, daha karanlık ve durgun sularda yaşama adapte oldular. Topluluk genellikle beş ila yirmi tür içeriyordu. Fakat popülasyonda sadece belli bir türün devasa büyümesi keşfedilmişti. En sığdan en derine doğru sıralanırsa Lingula, Eocolia, Pentamerus, Stricklandia ve Clorindia topluluklarıdır. Genel olarak karbonat birikimiyle karakterize edilen diğer bölgelerde mercan Stromatoporoid, Pentamerus ve Stricklandia topluluklarından oluşan bir süreklilik gelişti. Tüm Silüryen yaşlarını temsil eden balıklar deniz ortamlarında geniş çapta yayılmışlardır. Sonuç olarak Silüryen dönemi ve onu takip eden Devoniyen dönemi balıkların evrimi açısından önemli dönemlerdir. Silüryen döneminin sonuna doğru Lau ve Mulde olayları gibi iklim değişikliğinden kaynaklanan bazı küçük yok oluşlar yaşanmıştır.